Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim sardunyalarım, canlarım. Açmışlar, coşmuşlar. Hamide teyze kolunu kırdı. Video yapamıyorum. Kolum kırıldı arkadaşlar. Bu sardunyalarım böyle açıp dökülüyor. Video yapamıyorum. Bunlar nasıl açtılar, coştular, coştular, coştular. Böyle aşağıdan, dallarından, her yerinden coşmuş, coşmuş. Ay, çok seviyorum. Canım benim. Çiçek böyle doldu her yeri. Çok mutluyum. Bu iskürt böyle farklı bir pembe. Pembe de değil, böyle şey. Eflatuna yakın, daha böyle mor, mor gibi ama mor da değil, farklı bir renk. Bu da çok tatlı bir rengi var bunun. Çok güzel. Kırmızının yanında. Kırmızılar biraz geçmeye başladılar ama yine de çok güzeller. Bu kalanşo, böyle pembe kalanşo. Tek katlı açıyor. Ama çok harika bir rengi var bunun da. Çok güzel bir rengi var. İşte bu mum çiçeği. Kocaman mum çiçeği oldu bu. Daha açmamış. Evet, açamamış daha, böyle o tarafa doğru ipe sarılıyor. Bunlar tek katlı kalanşolar. Böyle bir taraftan sönüyor, bir taraftan açmaya devam ediyor bu. Bu yıldız kalanşo. Öbürü tek katlı pembe olan. Bunun çiçekleri daha ince, bu yıldız kalanşo. Bu da böyle bir çiçek. Bu pek nadir çiçek açıyor. İşte bunlar. Burada da maydanoz ve marul ektim. Geç oldu ama bakalım bitecekler mi? Bunlar paskalyalar, açıyorlar. Tomurcuk yapmışlar. Küçücük tomurcukları var bunun. Bu şey, ahtapot çiçeği. Şuradan çiçek açmış. Ahtapot çiçeği. Tek elle çekemiyorum güzel. Burada ahtapot çiçeğinin çiçeği de çok güzel. Burada yine mum çiçekleri var. Kalanşo var. Burada da yine sardunyan var. Aynı kasanın için, saksının içinde birkaç renk ekmiştim biliyorsunuz geçen sene. Şimdi yakın yaklaştıramıyorum. Bu çok tatlı bir pembedir bu. Orada da şey mor var, katmerli. Bir tek elimle şey yapamıyorum. Yaklaştıramıyorum kamerayı, çiçeklerini tek elle yaklaştıramıyorum. Burada şey var benim. Burada karalahanalar. Biberim.
Burada da sarı bu öbür tırnak çiçeğine benziyor ama bu farklı. Bu açıyor. Bu böyle ince ince sarı sarı açıyor bu. Burada da şey var yanında. Domates fidesi çıktı kendiliğinden. Mor. Mor kelebek çiçeği var. Kapatmış çiçeğini. Evet, burada paskalya. İçinde bir tane küçük pembe kalanşo var. Bu benim içeride bir tane daha büyük paskalyam var. O salonda olduğu için hiç böyle daha tomurcuklar oluşmamış. Bu balkonda dışarısını seviyor. Bu bütün tomurcuklarını oluşturmuş. Mayıs'ta açacaktır artık. Burada da şey var. Telgraf çiçeği. Orada mor, mor şey var içinde. Burada. Ay canlarım benim. Kolum kırıldı, yapamıyorum. Bunları bahçeye dikmem lazım. Bak, kabak çekirdeği diktim. Hepsi çıktı. Çok güzel oldular. Şimdi gelelim asıl Paskalya'ya. Canım benim Paskalyam açmış. Kırmızı kırmızı, kırmızıların prensesi. Ay çok tatlı, çok çok. Şuna bakar mısınız? Çok güzel, tek elle çekemiyorum. İki tane açmış. Ay kurban olurum seni yaradana. Yaradana, bu ne güzellik. Burada da şey var. Burada katmerli şey, kalanşo pembe. O katmerli pembe, bu yanındaki tek katlı pembe. Tek elle becerebilsem, şu da katmerli pembe. Orada yine kalanşo var. Burada da kaynana yumruğu. Buna kaktüs, kaynana yumruğu kaktüsü. Bunlar şey, mum çiçeklerini köklendirdi fideler, filizlendiler bunların hepsi. Burada sukulent var. Bak sukulent. Burada balkonda çok güzel oluyor. Bu benim turuncu kalanşom yazın kurudu. Bugün bir türlü toparlayamadı kendini. Burada da paska şeyim var. Atlasım. Bu daha tomurcuk olmadı. Bu açmadı. Daha tomurcuklanmadı. Açar herhalde. Arada sukulentler var. İşte böyle. Bunlar harika çiçekler. Bu da aşkın gözyaşı. Bu sene çiçek açmadı. Çiçeklenmedi bu sene.
Bu mor telgraf çiçeği, tüylü mor telgraf çiçeği. Bu da çok güzeldir. Bu su ağacı çiçeği. Dibine biberleri de diktim iki tane. Bir tanesi kurudu. Üç tane biber fidesi dikmiştim. Biri kurudu, biri duruyor. İşte böyle arkadaşlar. Böyle kolum kırık. Kısa bir video yapmak istedim. Uzun zamandır video yapamadım. Kolum kırık. Yakına alamıyorum bahçeyi. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Bakalım mum çiçeğinin çiçekleri, tomurcukları var mı? Tomurcuk olmuş mu? Tomurcuk oluşmuş mu? Göremiyorum daha tomurcuklarını. Oluşmamış herhalde. Her yerinden filizlendi. Bir maşallah alırız mum çiçeğimize. Canım canım. Geldik. Burada yine sardunyaya. Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah bir dahaki videoda. Hamide teyzeyi takip bırakmayın, unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı beklerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.